Merhaba arkadaşlar. Hepinize selamlar. Yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Yine sizden gelen sorularla, sizden gelen sorunlarla ilgili konularla ilgili olarak video çekmeye devam ediyorum. Bundan birkaç video önce bir video çekmiştim. Dedim ki doğru atış pozisyonu, bu konuda kullanıcı çok fazla hata yapıyor. Sıfırlama yaparken veya uzak mesafelere hedefe atış yaparken yatarak pozisyonumuz nasıl olmalı diye kısaca bahsetmiştim. Bu konuyla ilgili çok sorun vardı. Yine son zamanlarda fark ettim ki şimdi çekeceğim videoyla ilgili de birkaç eksiklik var. Onları da bir belirteyim dedim. Şimdi Adıyaman'a mı gidiyordu bu dürbün? Adıyaman'dan kullanıcımız aldı. Dürbününü aldı, ayağını aldı. Biz burada montajını yaptık. Stormer ayak, Athlon Helos 624 56 dürbün. Ata tüfekte kullanacağım dedi. Biz de burada atanın üstünde montajını yapıyoruz. Picatinny ray, aynı Picatinny ray. Kullanıcıya gönderiyoruz. Kullanıcı orada sadece bunu, buradan iki tane vida var şuralarında diğer tarafın. Bu iki tane vidayı Picatinny rayın üstüne koyup sıkacak. Diyor ki hangi Picatinny raya koymam lazım? Arkadaşlar bu bir çentik ileriye, bir diş ileriye, bir diş geriye. Bu tamamen kişinin kendiyle alakalı. Yani tüfeği yüzüne aldığı zaman ayakta atış yapıyorsa işte direkt dürbünün etrafını net göreceği biçimde ayarlamalı ve ona göre kendine bir yer bulup oraya çakacak. Yani kimi ayakta bu iki diş önde olur, kimi ayakta bir diş geriye alır. Bu insanın kendi kol boyu yapısına göre farklılaşıyor. Dürbünlerde de bir göz mesafesi var. Her dürbünde bu göz mesafesi aynı değildir. Kiminde 7 santim, kiminde 8 santim, kiminde 9 santim değişebiliyor. Buna göre takılması gerekiyor. Yani bunu tüfeğin üstüne takarken kişinin kendine özgü bir seçim yapması gerekiyor. Yatarak ayakta atış için farklı ama yatarken kendimizi biraz ileri biraz geriye alabiliyoruz. Bu sorun oluşturmuyor. Şimdi diyelim ki ben dürbünün içinden şu anda bakıyorum. Bakın şurada tam dürbünü net bir şekilde görüyorum. Benim şuradaki mesafem, göz mesafem var ya arkadaşlar. Buradaki göz mesafem bu dürbüne göre bu. Bunu yatıp yatış pozisyonumuza göre kendimizi, işte tabii yanaklığım burada ayarlı değil elmacık kemiğimi, ama elmacık kemiğimi ayarlı şekilde nerede net görüyorsam oraya takacağım. Fakat atış yaparken de her defa aynı noktadan atış yapmanız gerekiyor. Şimdi birinci atışımızı yaptık. Pat.
Sonra doldurduk. Kapağı kaldırdık. Doldurduk. Askerlik yapanlar bilir. Kaynak deriz. Kaynağını bozma deriz atıcıya. Dürbünde de aslında aynı şey geçerli. Kaynağını bozuyorsan bile aynı kaynağı tekrar oluşturacaksın. Yani buradaki mesafen 8 santim mi? Bu 8 santimi her zaman korumak zorundasın. Bir ileriden bir geriden atış yaparsanız bu da grupmanınızı bozar. Dürbünün içinde zaten kenarlarında hiç karartı kalmayacak, gölgeleme kalmayacak. Apaçık göreceğiz. Ya da ortada kenarları simsiyah, orta açık şekilde görüp atış yapmayacağız. Bunu kafamızı ileri geri yaparak, bakın ileri geri yaparak dürbünün doğru açısını buluyoruz. Birinci atışı yaptık. Diyelim boltu kapattık. Tekrar kafamızı kaldırdık. İkinci kez aynı yere elmacık kemiğimizi koymamız gerekiyor. Şu anda yanaklığı ayarlamamışım ama ayarlı düşünün. Bu şekilde size tavsiye, buna alışmayanlar için, alışmak için elmacık kemiğinden hiç yanağınızı kaldırmayın. Atışınızı yapın, pat. Sonra tekrar dolduruşunuzu yapın, pat. Yanağınız buradan hiç ayrılmasın. Bunu sıfırlamayı yaparken kullanabilirsiniz. Ondan sonra gittiniz uzak mesafeye atış yapacaksınız. Yine elmacık kemiğinde aynı yerde olmanız gerekiyor. Birinci atışta, ikinci atışta, üçüncü atışta ve yapacağınız daha sonraki atışta hep aynı yerden bakmanız gerekiyor. Dürbünün başına geçen arkadaşlardan şunu istiyorum. Bu dürbünün en gerisindeki yere, burayı bir yakından gösterelim. Bütün dürbünlerde vardır. Dioptri diyoruz arkadaşlar. Dioptri. Bu dioptri, daha önceki videolarımda bahsettim ama yine sorular geliyor. Bu dioptri, kişide diyelim ki 0,75 derece göz bozukluğu var. Bu göz bozukluğuna telafi etmek için gözünüze gözlük takıyormuşsunuz gibi düşünün. Dioptri ayarını yaptık. Kendi gözümüze göre ayarladık burada. Burada bakıyorum dürbüne. Tam nerede net görüyorsam dioptrimi oraya alıyorum. Bu kişinin kendine özgü yapması gereken bir şey. Size göre ayarlanmış bir dioptride bir başkası net görmeyebilir. Aynı göz bozukluğuna sahip değilseniz. Daha sonra bunu yaptıktan sonra bu tarafa gelelim. Arkadan gösterebilirsin. Burada parallaks ayarımız var arkadaşlar. Bakın burada rakamlar var. Şu arkadan göster burada. Burada rakamlar var. 10 yardtan başlıyor. Parallaks netlemesi 10 yardtan başlıyor. 20, 30, 40, 100 böyle gidiyor. Şimdi genelde bu yazılan rakamlar genelde 3 aşağı 5 yukarı tutar. Mesela 30 metreye bakıyorsanız bu dürbünle parallaksınız 500'de ise net göremezsiniz. Bunu da mutlaka ama mutlaka sıfırlama yaparken yine parallakstan da orayı netleyip Göz mesafenizi doğru ayarlayıp dioptrinizi kendinize kurup ondan sonra atış yapmanız gerekiyor. Parallaks ayarı da atışların doğru isabeti konusunda son derece önemlidir. Parallaks ayarı yapılmadan doğru atış yapamazsınız. Dioptriyi net görmek için ayarlıyormuşuz. Parallaksı da ayarlıyormuşuz. Göz mesafemiz de her zaman aynı yerde oluyormuş. Ondan sonra da bir önceki videoda da atış yaparken tetiği nasıl çekmeliyiz? Elimizin pozisyonları, dirseklerimizin pozisyonları, bunlardan zaten bahsettim. Bunları uygulayarak atış yapmanız gerekiyor. Ve sehpayla atış yapmanız Allah'ın emri değil. Sehpayla atış yapmak zorunda değilsiniz. Ama sehpayı biz kullanıcı hatalarını ortadan kaldıralım. Bu tüfek, bu dürbün, bu mühimmat ne grupman yapabiliyor onu görelim diye yapıyoruz. Bunların hepsini dikkatle göz ardı etmeden ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa hatalar başlıyor. Hata hatayı doğuruyor. Ondan sonra da istenilen sonuç elde edilemiyor. İsterseniz dünyanın en kaliteli dürbününü, en kaliteli tüfeğini ve en kaliteli fişeğini kullanın. Siz yanlış yapıyorsanız hepsi boş. Önce kendimizi düzelteceğiz, daha sonra malzemelerimizi kaliteleştireceğiz. Yine başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.